Selam dostlar, ben Egemen Dişli. Yine harika bir videoyla daha birlikteyiz. Bugün listeleri kasıp kavurmuş Ali Cabbar parçasını yapacağız. Fakat durun, diğer arkadaşlarımın yaptığı gibi değil, biraz daha kısa yapacağım arkadaşlar. Hem kısa yapacağım hem de çabucak detaylı bir şekilde Ali Cabbar parçasını çalacaksınız. Videoya bir beğeni atıp aklınıza takılan şeyleri de yorumlarda yazmayı unutmayın. Parçayı bölüm bölüm çalacağım. Siz bölümleri birleştirerek bütün bir parça haline getireceksiniz. Hazırsanız videoya geçelim. Kıymetli dostlar, ölçü ölçü, nota nota çalacaksınız. Notalar gelsin. İlk notamız Es, üstten S'i vuruyorsunuz. Çok güzel, herkes yaptı. Şimdi Re, La yapacağız. Re, La. İkisini de üstten vurun. Es, Re, La. Sonra La, La. Es, Re, La, La, La. İkinci ölçü. Sol, la, si, la, sol, fa, mi, fa. Hadi söyleyin. Sol, la, si, la, sol, fa, mi, fa. Yani sol, la, si, la, sol, fa, mi, fa. Bakın birleştiriyorum. Mesela birinciyi çaldım, ikinci ölçüyü çaldım, değil mi? Siz birinci ve ikinci ölçüyü nasıl birleştireceksiniz? Hiç durmadan. Es, re, la, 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 sol, la, si, la, sol, fa, mi, fa. Bakın çok basit oldu. Gelin süsleyerek yapalım burayı. Sol, la, si, la, sol, fa, mi, fa ya da fa, mi, fa. Hepsini üstten vurabilirsiniz. Devam ediyorum. Mi, fa, la, sol. Fa, mi, mi, re, mi. Fa, mi, mi, re, mi. Mi, fa, la, sol, fa, mi, mi, re, mi. Burada tezeneye dikkat. Do, re, mi, re, do, si, la, la. Şimdi buradan dönüş var. Dönüş var. Re, la, la, la. Sol, la, si, la, sol, fa, mi, fa. Devam ediyorum. Mi, fa, la, sol, fa, mi, mi, re, mi.
Direkt re. Re, la, re, re, re. Do, re, mi, re, do, si, la, si. Devam. Si, do, re, do, do, si, la, si. Devam. La, si, re, do, si, la, si, do, re. O re'ye dönüyor tekrar. La, re, re, re dedik. Do, re, mi, re, do, si, la, si. Devam et. Si, do, re, do, do, si, la, si. Devam. La, si, re, do, si, la, la. Burayı karar olarak da bitirebiliriz. La, si, re, do, si, la, la. Devam ediyor sonra es. Re, la, la, la. Sonra sol, la, si, la, sol, fa, mi, fa. Bakın aynısı gibi gidiyor. Mi, fa, la, sol, fa, mi, re, mi. Do, re, mi, re, do, si. Sonra es. Do, re, re, re. Do, re, mi, re, do, si, la, si, si, la, si diye de alabilirsiniz. Si, la, si. Sonra la, si, re, do, re, do, si, la, si, la, si, re, do, si, la, la. Sonra işte zaten başlara dönüşler var. Siz bu dönüşlerle birlikte nasıl yapacağınızı tahmin edebilirsiniz. Şimdi süslemelere bir bakalım. Es. Sol, la, si, la, sol, fa, mi, fa. Bakın burada. Mi, fa, la, sol, fa, mi, mi, re, mi, mi, re, mi. Çarparak gidebilirsin. Mi, fa, la, sol, fa, mi, mi, re, mi. Do, re, mi, re, do, si, la. Baştan tekrar çalıyor. İkinci dolaba geçiyoruz. Sonra başa dönüyor işte. Do, re, mi, re, do, si, la, si, do, re diyor. La, re, re, re. Bak buralar simple. Aynı bu şekilde. Do, re, mi, re, do, si, la, si, la, si, re. Evet dostlar, bir türkünün daha sonuna geldik. Bu kez Ali Cabbar'ı yaptık ve herkesin çalabileceği tarzda yorumladık. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, esen kalın.